Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde uygulama örneği 4'te devam edeceğiz. Şimdi parçamızı bir açalım. Evet arkadaşlar, parçamız bu. Vertical dedim. Nereden bunu seçebiliriz? Şu X, Y düzleminden parçamızı getirebiliriz. Şimdi buna sağ tuş yaptım. Properties dedim. Center line görünmezleri göster dedim. Bu şekilde bir çizimim oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey. Ben bunun yüksekliğini gösterebilmem için hatta ben buna kısmi kesit alacağım. Geçtiğimiz videolarda onu göstermiştim. Ama yüksekliğini göstermek için de ne yapacağım? Şuradan tam kesit alacağım. Onu alalım şimdi. Tam kesite tıkladım. Buradan bir yerden alalım. Ve geldim buraya yerleştirdim arkadaşlar ve tam kesiti almış olduk. Şimdi neyim var? Bir de buradaki kama girişinin profil şekli var arkadaşlar. Onu da nasıl alacağız? Şuradaki yardımcı görünüşte alabiliriz. Bu noktadan ve bu noktadan şu şekilde alabiliriz. Hatta ben sadece şu kısım kalsın istiyorum. O zaman ne yapacağım? Geldim arkadaşlar. Şöyle seçerek, pardon. Yani çizimimizde pek fazla yer kaplamasın diye böyle yapıyorum. Normalde bu görünüşte kalabilir. Ve şu şekilde bir çizim yaptım. Şunu hafif ileri alabiliyoruz mu? Neyse arkadaşlar, bu şekilde kalsın bu. Evet. Şimdi bunu yavaş yavaş ölçülendirelim. Hatta şunu da sileyim. Buna geldim, diyorum ki ölçülendirmemi alayım. Bu çizgiyle bu çizginin arasındaki mesafe şöyle yatay yaptığımda getirir. Hatta bunu da chained'da kullanalım. İkinci çizgim ve son çizgim olmak üzere şöyle bir ölçülendirme yapayım. Ondan sonra buraya bir kısmi kesit uygulamak istiyorum. Şu görünüşe çift tıkladım. Spline'ımı aldım. Geldim burayla birleştirdim.
Ve arkadaşlar bu çizgilerimi ne yapıyorum? Geldim buradan düz çizgiye çevirdim. Ve 0.35 kalınlığına getirerek çevre kalınlığını da yaptım. Sonra dolguyu aldım. Geldim birinci yüzeyim. Zaten birinci yüzeyi seçer seçmez hemen burayı doldurdu taramayla. Tabii taramalar büyük olduğu için bunu ben birazcık daha küçülteceğim. İkilik tarama yap diyorum buraya. Bunu niçin yaptık arkadaşlar? Bakın şunun merkezden şuraya kenara olan uzaklığını verebilmek için yaptık. Diyorum ki merkezin burası, kenarın burası. Niye böyle bir şey yaptı? Onu çap olarak aldığı için yapıyor. Arkadaşlar ben buraya hemen bir tane nokta yerleştiriyorum. Ölçülendirme yapabilmek için. Evet. Gel dedim buraya da 23 mm oluştur derim. Şimdi başka nelerim var? Çaplarım var arkadaşlar. Şuradan R'yi aldım. Şuradaki R5'i vereyim. Şöyle R5 vereyim buraya. Başka neyim var? Bir de dış çapım var. Diameter aldım. Gel dedim bu çapı da buraya çap 30 olarak yerleştir. Bir de arkadaşlar şurada bir chamfer'ım var. Daha doğrusu chamfer dediğim pağım var. Uzunluk çarpı açı. Şöyle tek görünüşlü yapayım. Evet, 1 çarpı 45 diyorum. Buradaki ölçülerim verildi. Bir şurada yükseklik ölçüsü vereceğim. Bu şekilde seçtim. Bunu da yataylık vereyim. Şimdi buna sağ tuş yaptım arkadaşlar. Birincisi altındı. Ben o zaman ikincisiyle ilgileneceğim. Daha doğrusu bakalım.
Şuradan vermiş. Yok. Orası değil diyorum. 4'e bakalım. Evet. En tepeden verecekti arkadaşlar. En tepeden de vermiş oldu. Şimdi buraya da geliyorum, diyorum ki bu merkezim ile bu merkezimin arası 24 mm ve kama kanalının genişliği de 6 mm diyerek ölçülendirmemi bitiriyorum. Buraya dilersek izometrik görünüşü de alabiliriz. Şu şekilde bir izometrik görünüş de alalım. Evet arkadaşlar, bunu da şimdi kayıt ediyorum. Şuraya 4 dediğim ve kaydet dedim. Evet arkadaşlar, uygulama örneğimiz 4'ümüz de bitti. Umarım faydalı oluyordur. Farklı farklı parçalar denemeye çalışıyorum sizler için. Ve değişik şeyler de uygulamaya çalışıyorum arkadaşlar. Kullanmadığımız komut neredeyse yok gibi bir şey ölçülendirmede. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.